Herkese merhaba arkadaşlar. Duydunuz mu kanalına hoş geldiniz. Lut Gölü ya da diğer adıyla Ölü Deniz, İsrail, Filistin ve Ürdün arasında kalan Ölü Deniz. Bir zamanlar Lisan Denizi'nin bir parçası olan ancak suların çekilmesiyle göle dönüşen bu dünya harikası yer, bugün dünyanın en tuzlu üçüncü gölü. Öyle ki gölde hiç yüzme bilmeyenlerin bile batması neredeyse imkansız. Detaylara geçmeden hemen önce çok kısa bir sürenizi ayırarak kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Sadece Orta Doğu'nun değil, aynı zamanda dünyanın da en ilginç göllerinden biri olan Ölüdeniz'de batmak neredeyse imkansız. Günümüzde turistlerin sırt üstü durup kitap veya gazete okudukları, hatta kimilerinin uyukladığı bu göl ilginç fotoğraflara da ev sahipliği yapmasıyla ünlü. Asya ve Afrika'nın birbirine en çok yaklaştığı bölgede bulunan Ölü Deniz, çok eski devirlerde Lisan Denizi'nin bir parçasıydı. Suların çekilmesiyle göle dönüşen Ölü Deniz, günümüzde dünyanın en özel bölgelerinden biri olarak bilinir. yüzde otuz üçe ulaşan tuz oranıyla Ölü Deniz, dünyadaki en tuzlu üçüncü su kaynağıdır. Tuzlu olarak bilinen Akdeniz'de bu oranın ortalama yüzde üç olduğunu hatırlatalım. Antarktika'daki Don Juan Gölü yüzde kırk ve Asal Gölü yüzde otuz beş tuz oranı bakımından Ölü Deniz'i geçebilen iki yerdir. Yüksek tuz oranı sayesinde burası yüzme bilmeyenler için bile oldukça cazip bir rotadır. Dünya üzerinde deniz seviyesinden en alçaktaki göl olan Ölü Deniz, deniz seviyesinden üç yüz elli metre aşağıdadır. Göldeki maksimum derinlik ise üç yüz yetmiş metre civarında. Bu ve bu tarz haberlerden anında haberdar olmak isterseniz kanalıma abone olup yukarıdaki bildirim çanını aktif edebilirsiniz. Görüşmek üzere.